Girelim mi diğer konulara biraz?
Tabii abi tabii hiç sorun değil. Sen çatır çatır gir.
Tamamdır.
Ben yaparım yorum.
Tamamdır. Şimdi aldığım notlardan biri. Bu özellikle sana sormamı isteyen biri vardı. Senin bu konudaki görüşünü merak ediyorum. Buna dair bazı böyle bulabildiğimiz internette hala gezen kaynaklar da var. Erdoğan'ın ABD'nin veya AB'nin veya ikisinin birden desteğiyle veya yönlendirmesiyle Türk siyasetinde bu şekilde mi Erdoğan etki kazandı? Bu şekilde mi girdi ve bazı yetkileri bu şekilde mi aldı? Düzgün soramadım soruyu ama hani ABD'nin ve AB'nin desteği.
Anladım ben anladım. Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiği meşhur Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiği meşhur bir şey vardır onun.
Evet.
Gezisi vardır. İşte ondan sonra ikinci olarak da Soros'ta bir heyetle görüştüğü var. İşte Egemen Bağış falan var yanında böyle.
Evet. Aynen.
Tabii bu ilk başları.
Ali Babacan da var o heyette.
Şöyle tabii Ali kadrolu şey zaten o dönemin.
Aynen.
Şöyle bir şey var. Türkiye'de bu siyasi işlere girenler önümüzde de göreceğiz bunu artık Cumhurbaşkanlığına kim aday olacaksa mutlak bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri ile veya onların temsilcileriyle görüşüyor. Yani bu bir gerçek. Şimdi sen bağımsız bir ülke olmadığın için Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Diyor ki Türkiye'de muhalefet bütün partilerle görüşüyoruz diyor.
Hı hı.
Ve geliyor hepsini görüşüyor böyle. Bunların meşhur örnekleri var. İşte AKP'nin bir Suriye Savaşı'ndan yalnız bırakıldığını düşündükten sonra bir zıt gidiyorlar Obama yönetimine.
Hı hı.
Ve Hillary Clinton bunun üzerine HDP, CHP ve Meral Akşener, Meral Akşener o dönem partisi yok. Herhalde MHP'yi temsilen orada. Bunlarla görüşüyor oturup ve bu fotoğraflar servis ediliyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri burada çok defa tarihte de saygı duymadığını seçimlere ve işte siyasi yapıya saygı duymadığını çok defa belirtiyor.
Hı hı.
Dolaylı olarak da Tayyip Erdoğan'la görüştükleri de malum bilinen bir şey. Yani bunun fazla kaynağı yok çünkü imaja uymuyor.
Evet.
Erbakan hariç ama Erbakan kontra şeye, Batı'ya kontra olduğu için. Onun da başka bir rezilliği var <laughs> biliyorsun. O da Kaddafi'den fırça yiyor kameralar önünde.
Ha, evet.
O daha çok şey tarafında, ümmetçi bir taraftan, harbi harbi ümmetçi bir tarafta. Ve buralarla görüşüp buraların desteğini almaya bakıyor. Onun haricinde Türkiye'deki politikacıların %99'u Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyorlar. Başta İsmet İnönü olmak üzere biliyorsun onun da meşhur bir fotoğrafı var. Amerikan bayrağını salladığı bir fotoğraf var böyle.
Ha, hatırlıyorum.
Onu fotomontajla tek tek fotoğraf yaptılar sonra falan. Yani Amerika Birleşik Devletleri etkisi 47'den sonra ağırlıklı bir şekilde başlıyor Türkiye'de ve ilişkili olmadıkları politikacı yok. Yani inkar eden varsa ben yapmadım, ben görüşmedim diyen varsa yalan konuşuyordur.
Belki bir Doğu Perinçek falan şey olabilir bu konuda.
<laughs> Doğu Perinçek onun görüşmediği kimse yok ki. Onun bağlantılı olmadığı kimse yok. Ya şöyle bir gerçek var bu. Bunu Gladio belgeseline detaylı giriyoruz da. Yani ilişki ya zaten Türkiye'de Milli İstihbaratı onlar kuruyorlar.
Hı hı.
Mehmet Fuat Doğu'yu onlar başa getirip eğitiyorlar. Ve onun eğittiği öğrenciler de sonra Amerikancı hepsi.
Yani bu tesadüf değil. Birçok kurumu onlar şekillendiriyor. Yani Türkiye'deki kurumlar Mustafa Kemal'in kurduğu şekilde değiller.
Evet.
Veya onun idealize ettiği şekilde değiller diyelim. Türkiye'nin NATO'ya girmesi sadece askeri bir olay değil. Türkiye'nin batıya entegre edilmeye çalışılması, kurumlarda değişiklikler yapılması, birçoğunun kapatılması veya yeni bürokratlar konması, işte Amerika Birleşik Devletleri'ne getirilip burada eğitim alınıp sonra geri gönderilmeleri Türkiye'ye. Bunlar tesadüf değil tabii ki. Yani bugünkü modern Türkiye aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin inşa ettiği bir ülke. Yani kurumlarıyla, devlet yapısıyla.
Hmm. Şey mümkün değil mi sence? Yani bir siyasetçi benim ABD ile bir işim olmaz. Türkiye'nin çıkarlarıyla ortak olursa ne ala. Öbür türlü onlar kendi işine baksın diyecek biri Türkiye'de şey olamaz mı? ABD'nin desteklemediği biri diyeyim, bir siyasetçi Türkiye'de etkili olamaz mı diyorsun?
Mümkün değil. Mümkün değil. Senin bütün medya sektörün zaten adamların elinde. Yani yok olursun. Şöyle yok olur. Yani konuşabilirsin ama yok olursun. Kimse görmez ki seni.
Peki şu an için mesela AKP'nin şöyle bir söylemi var ya. Tamam kardeşim, ha, buyur.
Bak sana bir şey anlatayım. Bir örnek vereyim.
Buyur.
Bir örnek vereyim sana. Tayyip Erdoğan'ın Biden ya da Pence mi gelmişti? Biden gelmişti herhalde o dönem görüşmeye. Ya da Pence miydi?
Biden gelmedi.
Şu Yok yok, Biden başkan olarak değil.
Pence'tir muhtemelen.
Başkan olarak değil. Obama'nın vice president olarak geldi.
He, doğrudur.
Biden mı Pence'ti. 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 Mike Pence'ti. Trump'ın vice president Pence geldi. Ve onlar gelirken Tayyip, tabii tabii, onlar gelirken Tayyip Erdoğan soruluyor biliyorsun, diyorlar.
Şu rahip meselesinde mi? Hı hı, aynen.
Görüşecek misiniz? O da diyor ki ben diyor başkanım. Başkan başkanla görüşür sadece.
Hı hı.
Ben bunlara görüşmeyeceğim. Yetkililerle görüşecekler, gidecekler diyor. Bu öyle bir tepki sebep açıyor ki artık perde arkasında ne oluyorsa akşamına görüşme gerçekleşiyor Tayyip Erdoğan'la Pence arasında. Yani böyle bir güçten bahsediyoruz. Yani çıkıp da ben alakam yok iyi falan diyeceğim de ben işte bağımsızlık savaşı başlatacağım falan, böyle bir politikacı yok. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile bağlı olmasa bile Avrupa Birliği ile bağları var ki Avrupa Birliği'nde de ana güç ABD'nin elinde. Transatlantik diyorlar ya bunlara.
Evet.
Transatlantikçiler. Bunlar komplo değil yani. Mecbur görüşeceksin. Yani mesela İmamoğlu'nun bugün yaptığı bile budur aslına bakarsan. Yani Avrupa'ya sık sık gidip gelmesi, burada bağ yapmaya çalışması. Çünkü destek almadığı sürece bir de bunun iktidara gelme işi var biliyorsun. İktidara geldikten sonra da kredilerin akması lazım, paraların akması lazım, hibelerin akması lazım, anlaşmaların olması lazım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur.
ABD'deki pardon, ne ABD'si? Ankara'daki Alman Büyükelçiliğine gitmiştim ben. Okuduğum okulla alakalı. Türk-Alman Üniversitesi ile alakalı, yani yüksek lisansımla alakalı. Neyse. Orada Büyükelçinin, bunu burada paylaşacağım ama Büyükelçiyle orada bizi özel ağırlamıştı. Ee, Orada şu ifadeyi kullanmıştı. Yani şu anda pek anlaşamıyoruz, pek şey yapamıyoruz ve mesela gelecekte Türkiye ile Avrupa Birliği konusunda daha iyi adımlar atmak isteriz falan filan demişti. Ve ağzından şu laf çıkmıştı. Belki de işte İmamoğlu'nun başkanlığında falan diye bir tabir kullanmıştı.
Tabii. Bu onu şey ya, bunu ben birkaç yerden ben de duydum, biliyorum zaten de. Bu şey değil tabii. İmamoğlu'nun kötü bir adam olduğu, Amerika Birleşik Devletleri destekli olduğu falan böyle bir şey değil yani, böyle bir kötüleme yayını değil bu.
Ha,
Fakat şuna varacağız günün sonunda. Batı destekli hiç olmayan hiçbir siyasetçi yok, popüler olmayan. Yani bırak olmayı, aday bile olamaz. Yani bu bir komplo teorisi falan değil. Mecbur destek almak zorundasın. Ve İmamoğlu şu an herhalde iyi bakılıyor ona.
hı hı, iyi bakılıyor.
Yani Avrupa'dan iyi bakılıyor, iyi bakılıyor Mansur Yavaş'ın aksine.
Evet, evet.
Ve zaten dehşet krediler aldı. Yani dehşet krediler aldı Avrupa'dan. Alman bankalarından özellikle. Bilmiyorum kaç miktarda ama yani sanırım bir rekor bir kredi aldı. Metrosu için, şusu için, busu için tabii. Yani Avrupa'yla çok iyi. Yani bir belediye başkanına böyle bir kredi açılması normal bir şey değil.
Hmm.
Ve hükümet garanti vermiyor bu arada. Yani hükümet garantili bir kredi değil bu.
Şimdi AKP'nin,
Gayet de net, gayet de net belediye başkanı olarak görmüyorlar ağırladıkları zaman falan.
evet evet, geleceğe yatırım gibi de görüyorlar.
Yani potansiyel bir cumhurbaşkanı tabii.
Aynen.
Sadece tabii parti içerisinde nasıl olur? Kılıçdaroğlu'nun birkaç açıklaması vardı. Bilmiyorum takip ettin mi? Burada biraz kontra Batı gitmişti.
Hı hı.
Avrupa Birliği'ne biraz kontra çıkmıştı mülteci konusunda.
Evet.
Baştan baştan pazarlığa oturacağız falan diye. Ben onu birkaç şeyden de duydum. Yüksek yetkili birkaç, Brüksel'de oturan birkaç abimiz diyelim.
Hı.
Bunu söylemişti. Sorun yok demişti seçimlerden sonra. Yani istenilen şekilde giderse şu anki hükümetle anlaşamıyoruz. İstediğimiz şekilde giderse yani musluklar yine açılacak. Bir ferahlama gelecek. Yani o yüksek miktarda paralar geldiği zaman bir ferahlama gelecek. Bu yeni gelen hükümet için de iyi olacak. Bu tabii şey olmaz. Bir komplo olmaz çünkü benzerini de AK Parti yaşamıştı iktidara geldiklerinde.
Aynen. Aynen.
Anlaştıkları için anında bütün musluklar açılmıştı ve bir ferahlama gelmişti aniden. Ferahlama zaten 14-15 sene götürdü onları.
Evet. Ekmeğini bayağı yediler.
Benzerine de tabii benzerine de muhalefet geldiği zaman yapacaklar. Yani onlara da açılacak şeyler. O açıldıktan sonra tabii bu sürekli devam etmeyecek. Bağımlısın çünkü. Ve diyecek ki şartlarını sıralayacak. AKP sıraladıkları gibi. Hani şunu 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 istiyoruz mesela acil bir şekilde. Ondan sonra yapacaksın. <laughs>
İşte şu anda şimdi AKP'nin şöyle bir argümanı var. Yani AKP'lilerin de diyeyim. Hani tamam zamanında işte BOP eş başkanıyım diyordu. E, hatta CHP'yi kötülediği, Amerikancı olmamakla falan kötülediği röportajları var kimi gazetecilerle. Tamam zamanında böyleydi ama artık ipler atıldı. O yüzden AKP'ye sahip çıkılması lazım. İşte başkası gelecek olursa yeniden hani böyle AKP'nin şey ABD'nin eline teslim edilecek bir şeyler diye böyle bir savunmaya geçiyorlar. Ondan hatta zorluk yaşıyoruz diyorlar.
Böyle bir bu savunma, şöyle savunma tabii kendilerince propaganda yapabilirler parti olarak. Birincisi öncelikle şeyi kabul etmiş oluyorsun o zaman. Yani Batı destekli geldi falan inkar ettikleri bir şey normalde. Tabii biz bunu biliyoruz yani. Bu işi araştıran herkes biliyor.
Aynen.
Yani bugün herkes biliyoruz ki 47'den sonra bütün siyasiler, Adnan Menderes de mesela olmak üzere hepsi. Yani hiç ayırmıyorum bu arada. Muhalefet de ayrı değil. Yani o dönemki muhalefet de ayrı değil. Bugünkü de ayrı değil. Bağımsız bir ülke değilsin. Yani adam işin kötü yanı bu. Yani sürekli demokrasiye vurgu yapılıyor ama adam seçmeni, demokrasi, halkı dinlemeden siyasilerle anlaşıp sana mesela mültecileri yığıyor mesela örneğin.
Aynen öyle.
Yığmadı, bunu yığdı diyelim. Çöp konusu var. Yani Türkiye çöp şey haline getir, çöp ülkesi haline getirdi beni.
Evet evet. Adana'da özellikle.
Yani çöp ülkesi haline getiriyor ve ondan sonra da işte Greta Thunberg'i çıkarıp Greta Thunberg diyor ki bu şey toplantısında Türkiye şu kadar atık üretiyor falan filan gibisinden. Yani buradan şovunu yapıyor sana. İşte şöyle yeşiliz, şöyle çevre dostuyuz falan filan diyor. Paris İklim Anlaşması şu bu. Bir şeyler zırvalıyor. Günün sonunda yaptığına bakıyorsun. Abi yaptığınla şeyin uymuyor senin. Hani demokrasiden bahsediyorsun ama pek de demokrat değilsin herhalde hacı.
Tabii. Ya hadi sıkıysa getirsin bakalım. Şu sığınmacılar meselesinde bir referandum yapsın. Türkiye'de ne çıkıyor sonuç? Yani gönderilsinler mi kalsınlar mı diye bir referandum yapacak olursa madem çok demokratlar.
Yani şöyle AKP'yi de biliyorsun rahatsız ediyor. Yani AKP'nin şeyi şu. Tecrübe ettikleri noktada satıldıklarını düşünüyorlar.
Hı hı.
Dolaylı olarak da agresif bir şeyleri var, tavırları var. Tayyip Erdoğan çok agresif bir tavırı var.
Evet.
İşte bir şeye Batı, Hollanda'yla bir kavgaları var meşhur Almanya'yla. İçerik doğru. İçerik doğru. Ama şöyle bir sıkıntısı var yani sen bunu açık açık söyleyemezsin. Maalesef bunu bu şekilde yapamazsın. Bu suçlu da sensin aslına bakarsan. Yani yıllarca işbirliği yaptık. Bunlar beni sattı. Hoba. Ben bunlara geçireyim. Siz adam değilsiniz oğlum. Siz var ya falan <laughs> böyle geçireyim. Böyle olmuyor bu işler.
Ya sadece abi, evet,
Bunları düşünecektin. Bunları baştan düşünecektin yani. Mesela Suriye Savaşı'nda bana destek veriyorlar.
ya,
Şunu yap, böyle yap, kapıları aç. Biz yapacağız sadece, biz yapacağız. Biz sana. O 7 milyar dolar olayı var biliyorsun.
hı hı.
Bunlar şey sandılar. 7 milyar dolar 1-2 hafta içerisinde bize gönderilecek sandılar. Biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Avrupa Birliği öyle dedi yani. Kapalı kapılar ardından öyle bir söz verdiler onlara. Sonraki görüşmelerde Davutoğlu çok övünüyordu. Çok iyi sözler aldık. Kayserili gibi pazarlık yaptık falan diyorlardı.
Hı hı.
Gördük kim Kayserili. Sen Kayserili gibi pazarlık yaptın. Adam işte Berlinli gibi pazarlık yaptı seninle. Bak kiminki daha şey gördük. Bunlar hemen para gelecek bize gelecek sandılar. Anında. Hani hemen 7 milyar gelecek sandılar. Öyle olmadı. Türkiye parayı vermeyeceklerini söylediler hemen. Dediler ki dernekler kurulacak. Bizim derneklerimiz olacak. Bu ve bu dernek, tabii bu dernekleri de, bunu da çok kişi bilmez mesela buradan söyleyelim.
Aracılığıyla. Evet.
İnsanlar öğrenmiş olsun. HDP Avrupa'daki yöneticilerine verdiler.
Bu Leyla İmret falan dediğimiz kişiler var ya, ben Almanya'da kuaför, Türkiye'de belediye başkanı dediğimiz.
Hı hı hı. Hı. Aynen, aynen.
Bunların bulunduğu ekiplerden, şu an Almanya'da işte PKK'nın yasağı kaldırılsın diye uğraşan politikacılardan. Bunlar gittiler Türkiye'nin sınırında, güneyde, Urfa'da falan. Bunlar orada şey çalışmaları yaptılar. O derneklerin yönetimi bunlara verildi.
Evet.
Yani parayı sana vermedikleri gibi devlet olarak o kurdukları derneğin başında bunları verdiler. Ve o derneklerde yaptıklarını çok iyi biliyoruz biz neler yaptılar diye.
Tabii.
Başka günlerde konuşacağız. Neler yaptılar bunlar çok iyi biliyoruz. Yani YPG'nin elini kolunu sallayarak gezmesi, bir sürü eleman göndermesi. İşte şey diyorlardı mesela. Türkiye işte IŞİD'le tedavi ediyor, şunu bunu falan diyorlardı.
Hı hı hı. Hı.
Ama günün sonunda işte biz biliyoruz ki YPG'den birileri sıkıntı yaşadığı zaman bu dernekler aracı olup Türkiye mülteci olarak kaydettiriyor. Tedavisini yaptırıyor, sonra geri gönderiyor. İşin aslı buydu.
Hastanelerde çıkmıştı. Bak şeyi yanlış hatırlamıyorsam hatta e, ya şimdi birilerinin adını yanlış söylersem sonra böyle iftira atıyor gibi bir duruma düşmemek için söylüyorum ama o yüzden adını söylemeyeyim bir kurumun. Türkiye'de bulunan bir kurum, hatta sendika bu. E, doğrudan işte şeyde hastanede YPG'li teröristi aynen dediğin gibi Suriyeli mülteci, sığınmacı diye kaydettirip tedavi ediyorlardı. O ortaya çıkmıştı. Ardından hatta bayağı bir şey de gündeme gelmişti. Sonra tutuklandı galiba şeyi sonrasında. O tedavisi sonucunda. Biraz böyle olay olmuştu.
Birini tutukladım. Diğerleri ne olacak? Yani varmak istediğim nokta şu.
Diğerlerini saldı. Evet.
Bu Suriyeli konusunda kazıklanma yani şeyini anlatıyoruz işin perde arkasına.
Hı hı.
Hani 7 milyar gelecek işte size Suriye'yi komple teslim edeceğiz derken böyle bir şey çevirdiler işi.
Evet.
Bizimkiler sonra para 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 para, yani parayı bize değil madem derneklerinize verin de biz buraya para harcamayalım demeye getirdiler. Sonra bunu da ona karşı kullandılar. Dediler ki Türkiye 7 milyar parayı direkt aldı. Halbuki öyle bir şey yok. Yani Türkiye parayı direkt almadı. Ve bunu adamların Dışişleri Bakanı falan da diyor Almanya'nın. Sigmar Gabriel. Adamın Dışişleri Bakanı falan da diyor Almanya'nın. Sigmar Gabriel. Adam bile bıkmış yani. Bu basın niye böyle haber yapıyor bilmiyorum diyor bunu. Şu anda kendisi zaten Türk lobizmi yapıyor. Yani eski Dışişleri Bakanı şu anda Türk lobisti.
Hı hı.
Azerbaycan için de bayağı bir lobi işi yapmıştı bu abimiz.
Hı hı.
Ve o bile diyor yani böyle böyle bir hal var yani ve şunu söyledi yani görevdeyken. Türkiye bizden 2011 yılında rahatsız olduğu için dediler ki bu Kuzey Suriye diyor üstünü, Suriye'nin kuzeyini. Buraya diyor bir uçuş yasağı koyalım ki mülteci akımı olmasın. Biz Irak Savaşı'nda belli başlı şeyler tecrübe ettik. Bunlar tekrar yaşanmasın diye.
Hı hı.
Türkiye bu konuda sürekli uyarıyor. Ve 2011'in BBC haberleri var. Burada işte Erdoğan 2011 Suriye diye yazarlarsa çıkar BBC'den. Burada sanırım yaklaşık 400 kişilik bir mülteci kafilesi geliyor Türkiye'ye. Sınır geçiyorlar. Bunun üzerine Ankara rahatsız oluyor ve Tayyip Erdoğan nota veriyor Suriye'ye.
Hani ondan evvel de uzun süre Beşar Esad'ı uyarıyor falan böyle. Hani daha şey ol, agresif davranma falan gibisinden ve 400 tane mülteciden rahatsız oluyor Türkiye. Sonra sınıra yığılmalar başlayınca Batı şöyle haber yapıyor.
Evet evet, onu hatırlıyorum.
Türkiye işte mültecileri sınırda ölüme terk ediyor. Almıyor gibisinden falan. Tabii Türkiye diyor ki yani bunlar başvuru yapacaklar. Biz bakacağız bunları alıyoruz mu diye. Yerine getirdikleri şartlar var mı diye. Yani normal prosedür bu.
Hı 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 hı.
Kimdir, background'u nedir? Ama bunların baskısı üzerine biz işte halledeceğiz ve Clinton o zaman özellikle Türkiye'ye gelmişti, Hillary. İstanbul'a gelmişti. Hatta meşhur bir konferansları var bunların. Davutoğlu konuşurken Clinton bunu kesiyor. Ve sözüne o konuşuyor. Hani sözünü kesiyor. Davutoğlu böyle mal mal bakıyor ona orada. Sözünü keserek yani deklare ediyor. <laughs> Yani Churchill'in şeydeki gibi. Churchill'in Washington'da yaptığı konuşma gibi. Hani Soğuk Savaşı başlatan demir perde söyleminin geçtiği.
Hmm,
Onun benzerini denedi herhalde, bilmiyorum. Orada bir deklare etti. Suriye'den Esad gidecek falan filan diye. Halbuki Türk yönetiminde öyle bir söylem yoktu. Yani kanallar açıktı. Ve görüşülüyordu. Hani sonuna kadar da uyarıyor.
evet.
Yani Tayyip Erdoğan en son Davutoğlu'nu gönderiyor biliyorsun. Meşhur bir hikayesi vardı orada.
Hı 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 hı.
Ve bu şekilde görüşülüyor. Ama ancak Amerika Birleşik Devletleri diyor ki biz size destek çıkacağız, her türlü yardım edeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız.
Evet.
Günün sonunda dolandırıldın. <laughs> Günün sonunda dolandırıldın.
Ya zaten
Dolandırıldın. Yani bu bir açık bir net. Dolan. Ama şimdi şöyle bir şey var. Kim seni dinleyecek? Ne diyeceksin millete?
biz bu kandırılmalardan bıktık abi, aynen.
Adam sana demez mi ki sen bu işe girerken çok çektik aynen. Bu işe girerken bu işi düşünmedin mi diyecek sana. Bunu zaten Ahmet Balyemez'in yayında söylemiştik.
Evet.
Demiştik ki işte şey, akıllı adamlar vardır, öngörürler. Mustafa Kemal gibi mesela.
Aynen öyle.
Akıllı olmayanlar vardır. Onlar tecrübe etmek zorundalar ve o yayında şey demiştim. Yani bunlar bir 4-5 sene katı Kemalist olacak, beton Kemalist olacaklar yani. <laughs> Çünkü yani işin tarikat kısmından tut, mülteci kardeşliğine kadar, <laughs> ümmetçiliğine kadar, işte ne bileyim terör örgütüne kadar.
Açılım meselesine de katabiliriz aynı durumu. Evet.
Tabii tabii aynısı zaten.
Aynısı.
Yani 180 derecelik dönüşler niye tecrübe ediliyor? Sonra bakılıyor ki ana dolandırıldım. <laughs> Beni kandırdılar.
Milletimiz affetsin, kandırıldı olayına dönüyor sonra işte.
Böyle bir nokta var. Şimdi o noktadan da şey var. Seninle geçen özelde konuşmuştuk onu Discord'da. Ama bu bir gerçek yani birçok kişinin muhalif olan aslında ve AKP'nin hiç alakası olmayan Perinçekçi tayfa diyorlar ya.
Hı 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 hı.
Bunların bir Tayyip Erdoğan savunuculuğuna girmeleri, destekçiliğine girmeleri.
Evet.
Ana sebep bu. Yani senin daha yeni özetlediğin şey. Bundan sonra gelecek işte muhalefet nasıl olur falan. Beterin beteri var kafasındalar. Madem bunların elinde güç var bu kadar, iktidarlar ve artık kafaları oturmuş aynıyız. Bizim Perinçek'in meşhur bir lafı vardır şey diyor, bizim şeyimize geldiler diye.
Bizim görüşümüze geldiler.
Bizim bulunduğumuz noktaya geldiler.
Aynen.
Aynen. Bu var yani bürokratlar arasında da var bu savunuculuk. Yani birçok bürokrat arasında da bu açık açık söylemeseler de böyle bir destek var. Tabii partiye değil. Partiden hala haz etmiyorlar. Yani onlara kalsa partiyi ortadan kaldıracaklar, bir tek Cumhurbaşkanı kalacak. <laughs> Böyle bir sistem istiyor onlar. Partiden haz etmiyorlar.
Ve parti içerisinde de çok buna şey tepki geliyor. Yani bunlar bizi sırf bunu yaptığımız için destekliyor. İşte Bülent Arınç falan mesela buna karşı kontra.
Tabii.
Bunu sürekli eleştiriyor.
Aynen.
Ve CHP'ye yanlamasının sebebi de o Bülent Arınç'ın bu arada. Yani partinin şu anki duruşunu beğenmediği için. Parti diyorum tabii, ortada parti bir şey yok aslına bakarsan. Tayyip Erdoğan kişisel şeyi var burada. Yani görüşü neyse parti ona göre şey yapıyor, hareket ediyor.
Evet.
Bundan memnun olmayan bir kitle var. Zaten şimdi birazdan çözüm sürecinde bunlara gireceğiz. Kim bunlar?
Evet.
Kim FETÖ'nün siyasi ayağında kim var? Bunlara gireceğiz birazdan.
Şey de var. Parti içerisinde ya AKP içerisinde MHP ile ittifak yapılmasından da çok rahatsız olan bir kitle de var.
Tabii tabii. Senle mi söylemiştik toplama parti? Tabii senin yayında söylemiştik. Birinci çözüm süreci yayınında. Toplama bir partiden bahsediyoruz. İşte Kürt İslamcıları var.
Heh, aynen. Evet.
Kürtçüler var. Liberallerin Liboş dediği tipler var. Ve sol kesimden bile insanlar var. Toplama bir parti işte.
Aynen öyle.
ANAP'tan, DP'den, şuradan buradan. Hatta Akşener bile biliyorsun kuruculuk döneminde aslında var kısa bir süre. Meral Akşener bile var yani ilk kurulduğu dönem.
Şey, AKP'nin mi?
Hatta meşhur bir fotoğrafı var. Evet.
Onu bilmiyordum.
Nasıl bilmiyordun ya? Hatta meşhur bir fotoğrafı var. Abdullah Gül, Tayyip Erdoğan, Meral Akşener oturuyorlar böyle bir yer sofrasında bir etkinlikte. Orada Meral Akşener pozitif şeyler söylüyor ama çok sürmüyor tabii bu iş.
Hmm.
Çok sürmüyor.
Yani
Ve sonradan da zaten ilk 4-5 yıl pek şeysiz geçiyor aslına bakarsan. Sessiz geçiyor.
hı hı.
Bu aksiyonların başlaması 2006-2007'de başlıyor böyle.
Hı
Çözüm sürecine girdik. Zaten ondan sonra da belli bir çizgi oluyor yani. Milliyetçi kesim kontraya giriyor.
hı. Hı.
Muhalif bir şeye giriyor.
Evet.
CHP sürükleniyor. Şey yok yani. Özellikle Baykal gittikten sonra bayağı bayağı sürüklenmeye başlıyor.
Evet.
Ve bugüne kadar sürüyor bu belirsizlik. Ha, konunun aslı neydi? Batı'dan destek.
Evet, Erdoğan'ın ABD'den AB'den destek alma meselesi.
Yani konunun <laughs> sorunun aslında demek almayan yok. Almayan yok. Ne kadar aldı onu bilmiyoruz tabii. Ne kadar var, ne kadar yok. Ama böyle sanıldığı gibi ben şey düşünmüyorum yani. Biz istedik diye iktidar oldum falan. Yani o şekilde olmuyor iş. Sadece güçlendiriliyorsun tabii ki de.
Medyayla vesaireyle.
Yani güçlendiriliyorsun. Yani adam tabii Tayyip Erdoğan anlatıyor. Aydın Doğan bana geldi böyle böyle dedi falan filan diye. Sonra kavgaya girdi onunla biliyorsun. Açık açık söyledi. Tabii o zamana kadar niye söylemedin onu, o da ayrı konu. Bu bir gerçek. Yani bunu çok işte saklamıyor. Ve İmamoğlu da şu an görüştüğü zaten çok benziyor. Yani İstanbul Belediye Başkanı işte Karadeniz olması, aslında sağ bir şeyden gelmesi, geçmişten gelmesi falan çok benzetiliyor böyle.
Hı hı. Evet, evet.
Söylemler falan da benziyor. Tayyip Erdoğan da o dönem Avrupa'nın şey çocuğuydu, parlak çocuğuydu.
Basına yansıyordu. Batı'daki basına bayağı bir övgüleri alıyordu.
Tabii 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 çok seviliyordu. Yani 2011-12'ye kadar çok çok seviliyordu.
Evet.